Şimdi arkadaşlar, bu aile terapilerinde bazen yetişemiyorum. Yani yetişmek mümkün değil. Sanki böyle çok önemli bir şeymiş gibi insanlar sapır sapır boşanmaya kalkıyorlar. Olan aileye oluyor, çocuklara oluyor, hanımlara oluyor, beylere oluyor. Boşanınca bir maden bulacağım sanıyor insanlar ama bir maden olmadığını çok geç fark ediyorlar. Kurtulacağım zannediyor. Yani böyle ama bulunduğu yeri cennete çeviremeyen gittiği yeri cennete çeviremez yani. Kurtulamıyorlar da sıkıntılardan. Çünkü sıkıntılardan kurtulmak için önce kendini değiştirmek lazım. Yani böyle karanlık videoları da sevmiyorsunuz ama bence dinleyin yani. Videonun karanlığına bakmayın. Bu video önemli. Şimdi geçen Yunanistan'da bir hanımefendiye eşi önceden Hollanda'ya gitmişti. Aile birleşimi için Yunanistan'da bekliyordu. Ben de gönüllü olarak turistik seyahat için Yunanistan'a gittiğimde ablayı görmüşüm. Neden dedim bilmiyorum. Bazen Allah konuşturuyor. Allah yardım etmek istediği kişiye beni yardım ettirtiyor diye düşünüyorum böyle olunca. Demişim ki Hollanda'ya gittiğinde boşanma abla demişim yani. Çünkü yani bir ara bu yani göç sonrası tabii insanlar psikolojik problemler artıyor yani. Eski şeyler depreşiyor, bir şeyler oluyor. Göçün getirdiği zorluklar, boşanmalar sıklaşabiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Genelde de depresyon çıkıyor bunun altından. Depresyonlarını tedavi ettirmeleri lazım. Şimdi ayrılma aşamasına gelince hani siz böyle demiştiniz diye beni buluyor. Ben de o kadar çok yani yük var ki herkese yetişemiyorum. O yüzden bu video yapıyorum. Birinci öncelik şudur bakın. Kavga etmeyi bırakın. Tartışmayı bırakın. Gecenin vakti şurada da duruyorum şimdi. Bir kapatayım da. Kavga iki kişi arasında olur. Eğer bir kişi susarsa kavga olmaz. Öncelikle kavgayı kesin. Birinci iş.